Sizlere Almanya'nın en tatlı göllerinden birinden, Spitzingsee'den sesleniyorum. Daha önce buralara çok gelmiştim. Burada da hatta birkaç videom vardı. Eylül ayında buraya kar yağmıştı. Eylül ayının ortasında. Ancak şu anda Ocak ayının başındayız. iki bin yirmi beş yılı itibariyle ve burada ve burada artık kar tamamen, kış tamamen hakim olmuş. Evet, hemen şu uyarıyla başlayalım. Bu tabela yoktu, bunu yeni koymuşlar. Diyor ki buzlu alana girmekte diyor, girerseniz diyor risk, risk size aittir diyor. Bizim tarafımızdan herhangi bir sorumluluk alınmamaktadır diyor. Buzlu alandan bahsederken de gölden bahsediyor. Göl buz tutmuş. Mesela şuraya kardan adam yapmışlar. Hemen bir on beş yirmi metre içerisi gölün. Ee, insanlar demek ki oraya kadar yürümüşler. Hatta daha ileride görüyorum. Çok daha ileride gölün ortasında kardan adamlar görüyorum. Her tarafa kardan adamlar yapmışlar. Demek ki insanlar gölün ortasına kadar gelmişler. Burada yaklaşık e, Kasım ayının sonundan beri kış hüküm sürüyor. E, özellikle Aralık ayının sonunda yağan karlarla beraber epey bir kar birikmiş. Ana yol açık. Ana yol açık ancak kenarda e, işte bir buçuk metre, yer yer iki metre yüksekliğinde kar yığınlarını görebiliyorsunuz. Hatta şu yukarıda neredeyse üç dört metreyi bulmuş. Evet, şu tabelayı görüyorsunuz. Bu tabela bu yola girilmeyeceği anlamına geliyor. Zaten Almanya'da bu genel kurallardan bir tanesi. Öyle her yere giremiyorsunuz. Birçok alan trafiğe kapatılmış oluyor. Özel arazi olmuyor. Ancak orada yaşayan insanların daha huzurlu yaşamaları için e, bu tarz yüksek bölgelerde de bu tarz yüksek bölgelerde de özellikle dağlık alanlarda güvenlik açısından bu yolları kapatıyorlar. E, kış mevsiminde özellikle yolda kalanlar olabiliyor, mahsur kalanlar olabiliyor. Onun için bu şekilde yollar kapalı. Tabii burası genelde vatandaşların kullanmasını istemiyorlar. Sadece orada oturanlar huzurla yaşasın diye. Bilindik Bavyera Bayern mimarisi. Bayern mimarisi kendi içinde ayrılıyor. Güney Bayern mimarisi burada, Alp mimarisi karşımıza çıkıyor. Dağların yüksekliği bin yedi yüz bin sekiz yüz metre civarında burada. Bu gölün en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de bu gölün bu kadar yüksekte olup da araçla ulaşabilen bir göl olması. Tabii ki daha yükseklerde göller var ancak birçoğuna araçla ulaşmak mümkün değil. Şu yürüyen amca benim bu zamana kadar Almanya'da tanıştığım en kibar, en tatlı insanlardan biri diyebilirim. Ben video çekerken yanıma geldi. Fotoğrafını çekmemi ister misin dedi. Çok şaşırdım. Çekti fotoğrafımı, çok da güzel çekti. Ee, ve sohbet ettik. Ee, nereden geldiğimi sordu. Dedim Türkiye deyince hiç ön yargısız. Yani normalde ön yargılı insanlar olabiliyor ama hiç ön yargısız sohbet ettik. Yaklaşık on dakika.
Münih'ten buraya tren artı otobüsle gelmiş. Tebrik ediyorum. Otobüsünü bir dakikayla kaçırınca bir saat daha yürüyüş yapmak istemiş. Boş durmayı sevmiyorum diyor. İnanılmaz. seksen iki yaşında ee, kayak falan yaparmış gençliğinde, anlattı. Dünyanın böyle insanlara ihtiyacı var. Güneş Avusturya sırtlarından batıyor. Akşama da yaklaşık bir saat kaldı burada. Evet, Spitzingsee'den ileriye doğru devam ediyoruz. İleri doğru devam ettiğimiz zamansa bizi teleferik ve kayak e, pisti karşılayacak. Hemen burada bir park alanı var ama e, buradaki bileti günlük alıyorsunuz. Buranın günlüğü on euro. Biraz pahalı geldi bana açıkçası. Doğa tutkunları için e, <laughs> burası müthiş bir alan. Özellikle e, Münih'ten, Münih'e altmış beş kilometre. Özellikle Münih'ten buraya insanlar bir saatte ulaştığı için çok seviyorlar. Evet, şimdi geldik kayak pistine. Burada özellikle kayak yapmayı öğrenmek isteyenler için de kurslar da veriliyor. Özellikle çocuklar görüyorsunuz bu kurslara katılıyorlar. Ve böylece hemen şurada bakın zaten çoğu çocuk yukarı şu küçük pistte çocuklar kayak yapmasını işte snowboard gibi öğrenmiş oluyorlar. Bugün çok sakin çünkü hafta içi e, tatil bitti ve tüm okullar, iş yerleri açıldı. Hemen park ücretlerine bakalım. Eğer diyor kayak biletiniz varsa diyor o zaman diyor ücretsiz diyor. Ancak diyor kayak biletiniz yoksa diyor buraya arabanızı park etmek istiyorsanız diyor günlük diyor on beş euro diyor. Tabi bunlar kış sezonu fiyatları. <laughs> Yaz sezonunda <laughs> kayak vesaire olmadığı için günlük diyor doğrudan. Yaz sezonu da beş euro Nisan'dan Kasım ayının sonuna kadar fiyatlar bu şekildeymiş. Evet, şu anda bulunduğumuz konumu da şuraya koymuşlar. Hemen şöyle resmi genişletiyorum. Evet, daha da genişletelim. Şu anda biz Spitzingsee'deyiz. Buradan doğru yukarı çıkıp da şu tepeden aşağıya yine buranın en güzel gölü Tegernsee'ye inebiliyorsunuz. Evet, bu kulübede dağ kurtarma ekiplerinin kaldığı kulübe. Herhangi bir e, olay olursa kaza, işte mahsur kalma vesaire gibi anında hemen e, müdahale edebilmek için burada bir e, servis istasyonları var. İnsanlar gürül gürül kayıyor.
Yine aşağıya doğru kayak pistleri devam ediyor. Çok da böyle çok eğim olmayan hafif kolay pistler de buraya koymuşlar. Şu an şu gördüğümüz çam ağaçları, şu alçak tepeler, yani şu çam ağacının tam tepesi Almanya, arkada gözüken dağlarsa Avusturya. Evet, ben de kayak yapabilmeyi hep istedim ancak bizim kayak yapmamız e, naylon poşetlere veya leğenlere binip e, tarlada, işte köydeki <laughs> tarlamızda, bahçemizde kaymaktan öteye gidemedi. Yani şöyle imkanlar vardı da biz mi öğrenmedik? Otel fiyatlarından bahsedelim. Evet, şu görmüş olduğunuz otelin geceliği iki kişi tabi yüz yetmiş euro. Hemen gölün kenarında. Yine şu hemen arkada gözükmeyen bir tane otel var. Onun da fiyatı gecelik yüz otuz euro. Yani burada yüz otuz eurodan başlayarak bir gece konaklayabilirsiniz. Şu an Münih yönüne doğru devam ediyoruz. Evet, Münih'ten gelişte hemen bakın yolun alt tarafında ve üst tarafında park alanları var. Az önceki kayak merkezinin olduğu yer burası. Bakın şu görünen alan. Burada yine bir teleferik var ama burası yaz aylarında kullanılıyor. Ee, şu yukarıda bir tepe var bin yedi yüz metre. Oraya çıkıp orada yürüyüş yapmak için. Bu tarafta herhangi bir kayak pisti yok. Özellikle yaz aylarında burası karavanlarla dolu oluyor. İnsanlar karavanlarını buraya park ediyorlar. Ve şurada şu doğanın tadını çıkarıyorlar. Yürüyüş rotaları çok fazla olduğu için. Yine gölün karşı yakasında yürüyüş yapanları görüyoruz. Kar araçları her zaman burada. Ee, buranın ulaşımının hep açık olması için sürekli faal bir vaziyetteler. Günlük ücretler de buradaki araç parkı. Buraya araba park ederseniz günlük beş euro. Ee, eğer karavan park ederseniz on euro günlük ama karavanla burada gecelemek isterseniz de o zaman fiyat on beş euro. Şimdi burası bin yüz metre yükseklikte. Hemen şu aşağılar artık yedi yüz yedi yüz elli ama artık kar yok. Kar tamamen sanki buraya hapsolmuş gibi. Çok arkalarda da, çok arkalarda da Münih var. Ee, yaklaşık buraya altmış beş kilometre uzaklıkta. Hatta şu güneşin parladığı yerler en arkalar Münih. Sizlere bu videomda Almanya'nın bin elli metre yüksekliğinde en şirin, en tatlı göllerinden Spitzingsee'de Ocak ayında seslendim. Yeni videolarda görüşmek üzere.